Neden hep yıldızlarda anlam ararız ki? Belki de evrenin asıl sırrı aslında bizim içimizdedir. Hadi gelin, bunu birlikte düşünelim. Evren çok büyük, sonsuz. Keşfetmeye yeni başladığımız gizemlerle dolu. Ama tuhaf bir şey var. Tüm galaksiler ve gezegenler arasında sadece insanlar biz neden buradayız diye soruyor. Yukarı bakıyoruz, anlam arıyoruz, yıldızları kendi hayatlarımızla birleştirmeye çalışıyoruz. Belki de, sadece belki de, evrenin kendisi hakkında merak eden birine ihtiyacı vardır. Düşüncelerimiz ona anlam verir. Hayal kurduğumuzda, soru sorduğumuzda evreni boş bir alandan daha fazlası yaparız. Onu hikayelerle, umutlarla ve olasılıklarla doldururuz. O yüzden bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığında şunu hatırla. Belki de evrenin en büyük sırrı, düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğudur. Ya, oradaki her şey sadece bizim hayal edebilmemiz için varsa? Oldukça çılgınca değil mi? Hadi bana söyle, evren senin için ne anlama geliyor?